Anne. Anne. Ne oldu, iyi misin?
Oğlum, buradan gitmek ister misin?
Ya anne nereden çıktı gene bu ya?
Buradan geri dönersek eğer mutlu olur musun?
O geldi değil mi yine? Baskı yaptı sana. O ne orada ya? Bunu mu verdi karşılığında sana? Fiyatınızı yazın dedi bize, öyle mi?
Öyle değil oğlum. Ya düşündüğün gibi değil. O da çok korkuyor. Yani senin ve benim üzülmemizden korkuyor. Bak, Rüçhan Hanım eninde sonunda öğrenecek bir şeyleri. Bizim huzurumuzu kaçıracaklar diye endişeleniyor. İnan çok çaresiz.
Ya anne çaresizlik falan değil ya bu. Bu adam kendi rahatını bozmamak için yapıyor anne bunları. Sen oraya gittin ya. Sen sofralarına oturdun ya onların. Gittin Türkan'la işbirliği yaptın ya. Bunların hepsi tehdit o adam için ya. Ya çek defteri kapıp gelmiş buraya ya. Nasıl aklı çıktıysa, nasıl eli ayağını dolaştıysa Özer Efendi'nin.
Oğlum bak, ben de gitmek istemiyorum. Burada kalıp işime devam etmek istiyorum. Seni düşünüyorum. Eğer senin huzurun bozulacaksa ben...
Anne. Bak. Sen keyfine bak. Tamam mı? Bak benim keyfim yerinde, vallahi söylüyorum. Ben Ayvalık'ı çok sevdim. Sil gözyaşını da. Ağlama, tamam mı? Bak ben senin gözyaşın için değil Ayvalık'ı bütün dünyayı ateşe veririm. Duydun mu? Gel. Ya çek defteri getirmiş ya. Çek defteri getirmiş. Kim lan bunlar? Ne sanıyorlar anne kendilerini bunlar ya?
Mustafa!
Özer! Özer Korman! Çık dışarı! Dışarı çık! Bak geleceğim, seni yukarı almaya geleceğim birazdan. İn aşağı hadi. La çıksana dışarı! Ya sen ne kadar korkak bir adamsın be! Çık dışarı rezil adam!
Mustafa ne bu rezillik, ne bağırıyorsun sen?
Gel gel.
Siz geçin içeri.
Gel.
Ya ne işin var senin burada?
Lan asıl senin bizim evimizde ne işin var? Benim annemin yanında senin ne işin var ya hala? Bak sen bizim kapımıza gelip gidin buradan diyecek bir adam değilsin. Duyuyor musun beni?
Mustafa, bak rezillik çıkarmaya geldiysen...
Evet. Rezil insanlarız biz çünkü. Herkes bizi şehrinden kovmaya çalışıyor. Biz rezil insanlarız. Git Rüçhan Hanım'ı da çağırsana. Görsün kocasının rezil oğlunu. Rezil kocasını da görsün. Rüçhan Hanım!
Ne yapıyorsun? Kapa çeneni. Mustafa saçmalama.
Bak eğer sen bize fiyat biçersen ben seni biçerim.
Mustafa yanlış anlıyorsun. Gel arabada konuşalım.
Bırak. Bak biz o işi çoktan geçtik seninle, duydun mu? Sen benim annemi ağlatamayacaksın bir daha. Senelerdir senin yüzünden ağlıyor benim annem. Bak ben buna izin vermeyeceğim artık, duyuyor musun beni? Al bu çeki de karına ver. Duydun mu?
Lan! Somer! Somer! Somer dur.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Mustafa gel buraya. Somer! Somer!
Tamam baba bırak.
Somer yeter tamam.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan sen?
Tamam. Mustafa dur. Gel. Tamam. Yeter de, yeter dedim güvenlik. Güvenlik. Somer. Ah, Somer. Ah, Somer tamam. Tamam bırak bırak. Somer. Somer. Gel buraya. Somer mi? Tamam. Tamam yeter Somer.
Seninle işim bitmedi Mustafa.
Ben buradayım, beklerim seni.
Bırakın gitsin. Mustafa git buradan.
Bırak lan sen de. Özer Korman. Ben sana yollayacağım, çek yollayacağım. Faturasını da yollayacağım sana. Faturasını da size atacağım. Duydun mu? Duydun mu?
Mustafa! İyi misin? Oğlum.
Ya tamam bırak. Senin yüzünden. Sen açtın bu işleri başımıza. Sen getirdin bu adamı kapımıza. Kim ya bunun annesi ha? Kim ben bulup getireceğim, konuşacağım onunla. Keseceğim artık bu ipleri, yeter.
Yeter! Gerçekten yeter Somer. Yeter artık, bir sakin ol ya. Tamam. Tamam, hepsinin sorumlusu benim. Hepsi benim yüzümden. Tamam, kabul ediyorum. Ama bırak bunun bedelini ben ödeyeyim. Sen ya da annen değil. Dayanma bu insanların kapısına.
Adama bak ya. Gelmiş bizim kapımıza dayanıyor, anam ağlıyor diye. Çek defterleri havada uçuyor. Ne yaşıyoruz ya biz?
Somer, senden sakin olmanı kendim için değil, annen için istiyorum, anladın mı? Bak, bu mesele kapanana kadar, soğuyana kadar bu insanlarla görüşme rica ediyorum. Annen duyarsa...
Annem duyarsa sen annemi kaybetmekten değil, onun yapacaklarından korkuyorsun değil mi?
Somer, ben anneni ya da seni kaybetmek istemiyorum. Annen bunları yaşamasın istiyorum sadece. Ben annene çok hata yaptım, kabul ediyorum. Tamam, belki bunların sırası değil şimdi, çok geç artık ama yüzlerce kez kalbini kırdığım bir kadının tekrar acı yaşamasını istemiyorum. Lütfen sen de benim yanımda ol ve sakin ol Somer.
Sen annemi sevdiğin için değil, ona acıdığın için böyle söylüyorsun.
Somer.
Hadi gidelim buradan. Hadi Mustafa. Gel bin arabaya.
Somer nereye? Somer gitme Mustafa'nın peşinden. Bak, tamam Mustafa bir hata yaptı. Ama tekrarlanacağını sanmıyorum. O daha çok genç. Üstelik senin gibi de değil. Bambaşka bir yaşamın içinden çıkıp geldi. Yani çok şey yaşamış, bir sürü şey görmüş, cezaevine girmiş. Muhakeme edemiyor Somer. Kendini kontrol edemiyor. Seni de anlıyorum. Yani öfkene gerçekten hak veriyorum Somer. Ben de bir baba olarak sizi bu öfkeden korumam lazım Somer. Lütfen anla beni. Ve ne yazık ki iki oğlumu birbirinden sakınmam gerekiyor. Lütfen gitme.
Türkan evde olabilirdi. Annem evde olabilirdi. Böyle bizim kapımıza eşkıya gibi dayanarak benim ailemi korkutmaya, sindirmeye hakkı yok. Eğer işin içine anneler, eşler karışırsa ben de karıştırırım. O zaman herkes ağzının payını alır.
Mustafa hadi bin arabaya.